Senin kalbin çok temiz Ayşe. Ve tabii niyetin de. Gör bak, Allah ileride istediklerini verecek. Sen hiç üzülme. İçini biraz rahatlat. Sen Allah'a güven. İnan, sabrının karşılığını bir gün verecektir.
Onun dairesini ve bankasında bulunan tüm parayı kendine aktarabilirsen torunların bile kurtulur.
Bu konuda endişelenme.
Senin yüzünden, hepsi senin yüzünden. Senin lafını dinleyip kasadaki takılarımı almamalıydım.
Eğer böyle bir talihsizlik yaşayacağını bilsem, o takıları kasadan alıp eve getirmeni ister miydim? Ağlama artık. Al, bak senin için çok özel bir çay hazırladım.
Şu an canım çay içmek istemiyor.
Hadi iç lütfen, iyi gelir.
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.